Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili Oğlak Burçları için kahve falımı kapattım. Bakalım bu hafta sevgili Oğlak Burçlarına niyet ettiğimiz kahve falımızda neler çıkacak. Ben böyle fırsat bulduğum zamanlarda pazar günleri böyle haftalık kahve falları da açacağım. Bazen hepsine yetişemeyebilirim 12 burcu ama artık yetişebildiğim kadar şanslı <laughs> Oğlak Burçlarına bakmak istedim. Bakalım neler çıkacak Oğlak Burçlarına falında. Şöyle güzelce bir çevireyim, ben de göreyim, sizler de bir görün. İçinde güzelce göstermek istiyorum. Elimi de kirlettim, sileyim hemen hızlıca.
Bakıyorum hemen neler çıkmış falınızda. Böyle bir içiniz parçalı bulutlu gibi. Yani böyle kafanız böyle karma karışık olmuş. Sanki böyle bir sürü şey, bir karamsarlık var. Zaten Oğlak burçlarının en belirgin özelliği de hep böyle şeydir ya, karamsardır ilk başta. Hep böyle bir işe başlarken acaba kötü mü olur, olumsuz mu olur diye düşünüyorsunuz ama sonradan değişiyor fikirleriniz. Aslında çok neşeli insanlarsınız. Sizlerin bu kadar karamsar yaklaşmaları da değişik aslında olaylara karşı. Yine böyle parça parça içinizi sıkıp karamsarlık yapacağınız bir hafta olabilir. Ama çok yoğun bir hafta geçireceksiniz. Böyle bakın bir çatı altında toplanmış bir kalabalık var. Bu böyle bir şey gibi aslında. Yani böyle bir kurum gibi. Bir düğüne gidersiniz ya da bir kurumda bir toplantıya gidersiniz. Böyle resmi bir yer olabilir. İnsanların böyle bir çatı altında toplandığı. İşte bu bir eğitim sektörü olabilir. Bir eğitime katılabilirsiniz. Seminere katılabilirsiniz. Bir toplantıya, bir resmi, hani böyle çok tanıdığınızın olmadığı da böyle daha resmi görüşüldüğü bir nikah olabilir. Bir mahkeme salonu olabilir bu aslında. Böyle bir resmi bir kalabalık ortama girebilirsiniz bu hafta içerisinde. Ama sizin için güzel olacak bu. Bakın şurada sanki birisi böyle durmuş, böyle oltasını atmış balık tutmaya çalışıyor. Bu hafta böyle yaptığınız herhangi bir işte istediğiniz kısmeti tutturabilirsiniz. Böyle hani her ne istiyorsanız ama şöyle bu oltayı atıyorsunuz ve bu balık kısmet kendiliğinden size gelmiyor ama siz çaba gösteriyorsunuz. Bir şey için eğer harekete geçerseniz, hani bu dediğim gibi bir iş isteyenler için iş olabilir. İşte biriyle flört ediyorsanız bir adım siz atabilirsiniz. İşte bir ilişkiniz bozulduysa düzelmesi için siz adım atabilirsiniz. Sizin yapacağınız bir çaba karşılığında böyle istediğiniz şeyi elde edebilirsiniz. Bu hafta belki de hani istedikleriniz için beklememeniz gerekiyor. Adımı siz atmalısınız. Yani oltayı siz atıp kısmeti siz kendiniz tutmanız gerekiyor. Bu hafta içerisinde böyle bir planladığınız bir şey varsa kendinizle ilgili bence adım atın. Karamsarlığı bırakın. Bence her şey çok da iyi olabilir sonrasında.
Bakalım başka şurada neler var. Şurada bir insan var. Sanki böyle burada tartışan bir insan, nasıl diyeyim? Şurada böyle birileri var. Tartışıyor ve dışarıdan başka biri onları izliyor. Yani sizin aile ortamında ya da iş ortamında bir tartışma yaşıyorsanız eğer biriyle, bu durumdan keyif alan ve sizi gözlemleyen bir insan çıkmış. Bu insana fırsat vermemeye çalışın. Böyle iş ortamında da olabilir. Bazen iş arkadaşlarınızla aranız bozulur işte ya da yöneticinizle falan, ama sanki başka biri bu olayı gözlemliyor ve hani bunun olmasını da bekliyor gibi. Bu insana böyle prim vermemeye çalışın. Dikkatli olun. Yani böyle bir tartışma ortamına girmeyin. Bu kişi sizi gözlemliyor ve bu hani tartışmaları bekliyor. Sanki bu sorunu bekliyormuş gibi duruyor. Belki iş ortamında bu fırsattan yararlanıp hani sizin işinizi bozmaya çalışan biri de olabilir. Ya da ilişkinizi bozmaya çalışan ve belki de sizin birlikte olduğunuz insanda gözü olan biri de olabilir bu. Ama dışarıdan böyle sizin bu tartışma ortamınızı gözlemliyor gibi çıkmış. Sevimsiz bir insan. Bunun haricinde burada ne çıkmış? Hemen bakıyorum. Burada sanki böyle bebeği kucağında bir kadın var. Ve böyle önünde de bir ödül gibi. Yani çocuklu bir kadın, çocuklu bir aile ya da herhangi bir şekilde böyle sevinecekleri, gurur duyacakları, hani ödülde genelde şeydir ya, bir başarının sonunda ödül alırsınız ve gurur duyarsınız. Bu kişiler böyle çok keyifli, gurur duyacağı bir olay yaşayabilir. Belki çocuklarıyla ilgili olabilir. O yüzden bebek çıkmıştır. Hani çocuklu bir aile çocuğunun yaptığı herhangi bir şeyden gurur duyabilir. Yani sizseniz bu çocuğunuzla ilgili herhangi bir konuda, belki eğitim alanında ya da işte iş sektöründe çok güzel bir başarı elde eder ve siz bununla gurur duyarsınız. Çünkü önünde böyle bir ödül çıkmış. Anne ve çocuk çıkmış kucağına sanki. Böyle bir mutluluk, keyifli bir haber alabilirsiniz çocuğunuzla ilgili. Bakalım başka neler çıkmış. Böyle karamsarlık zaten bakın dağılıyor. Ya normalde oğlak burçları aşırı derecede neşeli insanlardır. O çok keyifli insanlardır. Ama böyle hep bir şeye başlarken bir karamsarlık sanki sizi tutan bir şey olur ilk başta. Böyle tutar sanki yapmamanız için, yapayım mı yapmayayım mı? Hani böyle ya bu iş olmayacak gibi düşünürsünüz ama sonra yapmaya başladığınızda hep de başarılı olursunuz. Çünkü o kadar enerjiniz yüksek, o kadar keyifli insanlarsınız ki yaptığınız her şey olumsuz olması imkansız gibi neredeyse. O yüzden biraz cesaret, biraz da bu karamsarlığı dağıtırsanız bir sıkıntınız kalmayacak. Bakın burada sanki aile içerisinde böyle 1, 2, 3 kişi oluşmuş. Burada bir kişi böyle artık sırtı Böyle emekliyor pozisyonuna gelmiş. Aile içerisinde böyle bir kişi sanki böyle sorumluluklarından yorulmuş, biraz böyle eğilmiş boynu ve işte dert yanabilir. Bir kişi böyle, eğer sizseniz bu, hani böyle aile içerisindeki iş paylaşımından dolayı çok fazla yorulduğunuzu hissedebilirsiniz. İşte bütün yük bende, evin yükü, belki para kazanma yükü, her şey benim üzerimde, çocukların vesaire derken böyle belki de artık yorulduğunuzu hissedebilir. Bu hafta içerisinde ailenizde böyle şey yapabilirsiniz. Ya dert yanabilirsiniz ya da artık bu sorumluluklar bana ağır geliyor, paylaşalım gibisine. Çünkü böyle sırtı bükülmüş ve elledim, bozdum orayı. Aile içerisinde bir kişi çıkmış. Büyük ihtimalle Oğlak Burcu olarak sizsiniz bu. Bunu da konuşabilirsiniz hafta içerisinde. Bakın bir de burada bir küçük bir salyangoz çıkmış. Evinizle ilgili küçük bir değişiklik yapabilirsiniz. Böyle salyangoz çıkmış ama daha ilerlemiyor ya da plan halinde evle ilgili değişiklik yapmanın planlarını kurabilirsiniz. Genel olarak falınız temiz çıkmış. Bir sıkıntı, bir dert kalmamış gibi gözüküyor karamsarlığın dışında. Tabağımıza da bir bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Bu hafta sizin için başka neler var falımızda? Çok bariz bir şekilde şurada insan figürü çıktı. Bakın ellerini arkaya koymuş. Böyle kara kara düşünüyor. Hani böyle yaşlı adamlar genelde şey yapar ya, böyle ellerini arkaya koyup böyle düşünürler gibi yürürler böyle. Birisi var, bir şey düşünüyor. Ama düşündüğü şey ne biliyor musunuz? Bu erkek bence. Bakın bebek. Şurada bir bebek var. Sanki böyle annesine bağlı hala kordonuyla birlikte. Hani bu da bu şeydir ya, plasenta gibi bir bebek. Bu kişi bir bebek düşünüyor. Bebek isteyen bir insan var burada. Çok istiyor, çok düşünüyor. Akıl fikri bakın hep bebekte, bu bebek ve dediğim gibi çok, bence bu bebek haberi alabilir Oğlak burçlarında birileri. Alırsa da inşallah hani güzel bir haber alırsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Sevinç gözyaşı dökebilirsiniz. Çok güzel bir haber alacaksınız. Burada bir erkek var. Bir bebeği inanılmaz derecede çok istiyor. Bu siz olabilirsiniz ya da sizin eşiniz, çocuğunuz, herhangi biri olabilir. Çok fazlasıyla bebek isteyen biri var. Burada da bebek haberi çıkmış. Bildiğiniz bebek, böyle kordonu, plazantası sanki böyle bir bebek figürü çıkmış tamamen burada ve sevinç gözyaşı var altında. Umarım güzel bir haber alırsınız. Bebek isteyen varsa aranızda, düşünen varsa inşallah bunun güzel haberini alırsınız bu hafta içerisinde. Belki bu hafta içerisinde planlar yapılır. Belki de haberi alınabilir. Umarım keyifli bir şekilde isteyen herkesin gönlüne göre olur. Herkese Allah sağlıklı evlat versin. Bence bu falda en bariz bir şekilde şöyle karşıdan siz de bakın. Düşünen insan ve bebek çıkmış. Bebek haberi alabilirsiniz. Dediğim gibi sizle ilgili olabilir, torununuz olabilir, etrafınızdan biri olabilir ama bebek haberi alacağınız bir hafta. Onun haricinde güzel, ferah bir fal. Bir sıkıntı, bir dert yok. Yalnız şurada bir adam çıkmış. Bir küçük çocuğuyla ilgili bir sorun yaşıyor bence. Önünde bir çocuk çıkmış, çocuk figürü ve elini uzatmış, hani yapma bunu der gibi. Anne babalarınızdan uyarı alabilirsiniz ya da çocuklarınız varsa çocuklarınıza herhangi bir konuda uyarabilirsiniz. Böyle aranızda küçük bir tartışma söz konusu olabilir ama büyük bir sıkıntı şeklinde de çıkmamış. Umarım her şey gönlünüzce olur. Güzel, keyifli bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.